Arkadaşlar sabah uyandığımda ne göreyim? Ahmet burada yok. Siz diyeceksiniz ki Ahmet nerede? Şimdi göstereyim. A- annem Ahmet'i orası uygun değil diye buraya koymuş. Ama ve lakin Ahmet buraya bence hiç yakışmıyor. O yüzden onun için yeni bir yer yapma vakti geldi. Ahmet için yer yapma vakti iki sıfır. Evdeyken gezerken böyle bir tane bebek masası buldum. Bu eski, kullanılmıyor. O yüzden benim için gayet bir ideal. Şimdi içeriye gidiyoruz. Evet, buradayız. Tabii ki masa evin ortasında durmayacak. Etrafıma bakındım. Evin en boş kısmı burasıydı. Burası okey. Evet, orada artık. Şimdi Ahmet'i alıyoruz. Ahmet selam yavrum. Ahmet koş. Evet. Ahmet oturdu. Ahmet mutlu. Görüşürüz.